Yüzde doksan dokuz buçuğu Müslüman olduğu için mi dünya yirmi dört saat bu ülkedeki hırsızlık, ahlaksızlık, soygunculuk, rüşvetçilik, kara paracılık, sefalet, rezillik, kepazelik, utanmazlığı konuşuyor? Bu mu yüzde doksan dokuz buçuk Müslümanlık? Tüh size, utanmıyor musunuz bu tabiri kullanırken? Şu kitaptan utanın. Yüzde doksan dokuz buçuğu Müslüman. Öyle ya, yüz bin küsür cami var. Alın o camileri başınıza çalın. Onların da ne olduğunu Kur'an bize gösterecektir. Onlar mescid-i dırar. Onların hiçbirinde namaz kılınmaz. Hiçbirinde. Şimdi milleti tehdit ediyorlar. Kılmasan yarın öldüğünde geldi mi biz de cenazeni kılmayız. Ulan sen onun, o adamsa senin onun cenazesinde ne işin var? Adamsa senin gibilerin cenazesine gelmemesini sağlar o adam. Vasiyet eder, bir şey eder, gelme der. Şartlı caminin önünden kalkacak diye evinin önünden alır, üç dört tane inanmış adam götürür defneder. Milleti tehdit ediyorlar. Yani ben gelip senin lanetli saflarında sana destek verir mahiyette fotoğraf vereceğim. Yoksa beni tehdit ediyorsun. Seni ahlaksız, Allahsız herif seni.